Bugün Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek bir sunumda bulundu. Bütçe ve Plan Komisyonu'nda yaptığı sunumda çiftçi ve esnaf desteklerimiz artarak devam ediyor dedi. Bakan iki bin yirmi altı yılı tarımsal destek programları, tarım sektörü yatırım ödenekleri, tarımsal kredi destekleri, tarımsal kit ve ihracat desteği için altı yüz yirmi altı milyar lira kaynak ayrıldığını, ayrıca tarım sektörüne yönelik iki bin yirmi altıda vazgeçecekleri vergi tutarının iki yüz altmış iki milyar üç yüz milyar milyon lira olacağını ifade etti. Sayın Bakan Tarım Kanunu bir daha görmezden geldi. Tarım Kanunu'na göre çiftçiye verilmesi gereken destek milli gelirin yüzde biri olduğu yazı. Ancak iki bin yirmi altı yılında çiftçiye, üreticiye doğrudan vereceği Cumhurbaşkanlığı yıllık programında yazılı olan destek yalnızca yüz altmış sekiz milyar lira. Oysa verilmesi gereken destek yedi yüz yirmi iki milyar lira. Yani yedi yüz yirmi iki milyar lira milli gelirin yüzde biri Tarım Kanunu'na göre çiftçiye verilmesi gerekiyor. Verilen destekse yüz altmış sekiz milyar lirada kalıyor. Bugün çiftçi, besici yüksek girdi maliyetleri altında ezilip iktidarın uyguladığı düşük alım politikası nedeniyle çiftçiliği bırakıyor, üreticilerin sorunları artıyor. Tarım sektörünün banka borcu bir trilyon yüz on milyar liraya ulaşmış bulunuyor. Eylül'e göre Ekim ayında borç on beş milyar yedi yüz milyon lira arttı. Bu borcun sekiz yüz yetmiş dört milyarlık kısmı kamu bankalarına, iki yüz otuz beş milyara ise özel bankalara. Sektörün iki bin yirmi dört yılında üç milyar altı yüz milyon lira olan takipli borcu Eylül'de on milyar lirayı buldu. İcra dairelerinde on aylık süreçte U Y A P üzerinden gelen yeni dosya sayısı iki bin yirmi dört yılının aynı dönemine göre yüzde on üç nokta iki arttı. sekiz milyon yedi yüz on dört bin yeni dosya işleme alındı. otuz bir Ekim itibariyle icra dairelerinde yirmi dört milyon sekiz yüz üç bin derdest dosya bulunuyor. Açlık sınırı yirmi sekiz bin dört yüz on iki lira. Yoksulluk sınırı da doksan iki bin beş yüz kırk yedi lira olduğu sendikanın yaptığı açıklamada yer alıyor. Türkiye'nin mevcut vergi sistemi çalışan kesim üzerindeki yükü artıran, gelir adaletsizliği de yaratan bir sistem.
Vergi yükü O E C D ülkeler ortalamasının üzerinde. Düşük gelirli kesimin vergi yükü de artmakta. Vatandaşın bankalara, finans kuruluşlarına olan bireysel kredi ve kredi kartı borcu beş trilyon üç yüz otuz beş milyar liraya ulaşmış bulunuyor. Yalnız kredi kartı borcu iki trilyon yedi yüz kırk altı bin lira. Ekonomide sorunlar artıyor. Bunun yanında çiftçi, esnaf kazanmaktan vazgeçti, borcunu çeviremiyor. İcra kapıda, fabrikalar yurt dışına taşınıyor. Birçok fabrika konkordato ilan etmiş, on binden fazla tarım arazisi icra yoluyla el değiştirmiş, bine yakın traktör haczedilmiş, yedi emin depoları illerin giriş çıkışında gittiğinizde göreceğiniz manzara her gün yeni traktörlerin de oraya geldiği. Normal koşullarda icra yoluyla arazi ve traktörün haczedilmemesi gerekirken özel banka avukatları bununla ilgili yaptıkları farklı bir yöntemle bunların da icrasına yol açılıyor. Böylece çiftçi üretimden uzaklaşıyor. Bakan ise çıkmış, enflasyonu düzenleyeceğiz, vergi adaleti sağlayacağız, çiftçi esnafa destek veriyoruz diyor. Sayın Bakan, alanlara çıkın, çiftçinin, esnafın, asgari ücretlinin, dar gelirlinin sorunlarını onlardan dinleyin. Yalnız da bürokratlarınızı alarak değil, tek başınıza bir gidin, ülkenin içinde bulunduğu durumu gittiğiniz yerde daha iyi görürsünüz. Emekli, asgari ücretli, sabit gelirli, işsiz milyonlar var. İktidar yoksullaşan halkın sorunlarını görmezden geliyor. Bu bütçede faiz bütçesi. Halk yok, çiftçi yok, emekli yok, işçi yok. Neredeyse aylık iki buçuk milyar lira faiz için ödeme yapılırken yüz altmış sekiz milyar lira çiftçiye destek ayrılıyor. Kanuna göre verilmesi olan, verilmesi gereken olan destekler dahi verilmiyor. Bunun yansıması yoksulluğun derinleşmesi. Şu anda ülkenin farklı bölgelerinde çiftçiler üretim yapmak için gübre alacak, ilaç alacak, tohum alacak ama bunları alacak cepte para olmayınca daha önce attıklarının yarısı düzeyinde gübre atmak durumunda kalıyorlar. Yemin elli kiloluk torbası olmuş sekiz yüz lira. Keza hayvancılık bu anlamda büyük sıkıntı yaşıyor. Şap farklı bölgelerde hala devam ediyor. Üreticilerin sorunları varken sanki dalga geçer gibi çiftçimize, üreticimize gerekli yeterli destek verildiği yönünde kamuoyunda algı yaratılıyor. Olması gereken özellikle gıda ile ilgili yaşanabilecek sorunlar da dikkate alınarak mutlak surette ciddi anlamda destek verilmesi. Zirai donla ilgili Ç K S'si olan ya da Tarsim'de e, sigortası bulunanlara ödeme yapılacağı belirtildi. Ancak bununla ilgili de problemler var. Özellikle Tarsim belli kriterler koyarak ödeme yapmaktan çekingeli davranıyor. Bu da e, sigortası olsa da farklı üreticiler için sorun yaratıyor. Keza Ç K S'si olmayan küçük aile tipi işletmelerine hiçbir destek verilmiyor. Onların bahçesi var, onların ağacı var. Onlar da ilaç alacak, gübre alacak, tohum alacak. Dalda ürün yok, cepte para yok. Böyle olunca dondan etkilenen çiftçiye gerekli destek sağlanmıyor. Bunun yanı sıra kuraklığın ülkemizdeki şiddetli biçimde olumsuz etkisi gözler önündeyken kuraklık nedeniyle de çiftçiye gerekli destekler sağlanmıyor. İki yılda dört milyon ton buğdayda düşme varsa bunda kuraklığın yanı sıra düşük alım fiyatının da etkisi var. Ama kuraklıktan zarar gören, hububatından para kazanamayan ya da üretimi düşen, mağdur olan çiftçiye de iktidar şu ana kadar herhangi bir destek sağlamadı. Kuraklıktan etkilenenlerin de mutlak surette desteklenmesi gerekiyor. Borçların en az üç yıl ötelenmesi ve faizlerin silinmesi, ek kredi verilmesi, ayrıca Tarsim'in yeniden yapılandırılması, Ziraat Bankası'nın bir çiftçi kuruluşuna döndürülmesi, çiftçinin ihtiyacı olan destekleri ihtiyacı olduğu dönem içinde verilmesi, desteğin bir yıl sonra değil, üretime başlarken ya da hasat döneminde verilmesi gibi mutlak surette alınması gerekli tedbirlerin alınması gerektiğini belirtiyor. Teşekkür ederim.